Instagram açılacak. Bakandan açıklama. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu'nun Instagram ve TikTok hakkında yaptığı son dakika açıklamalarını aktaracağız. Bildiğiniz gibi, Instagram'a getirilen erişim engeli büyük ses getirdi ve milyonlarca kullanıcı platformun ne zaman tekrar açılacağını merak ediyor. Ayrıca TikTok'un da kapatılacağına dair söylentiler dolaşıyor. Bu videoda, Bakan Uraloğlu'nun bu konularla ilgili yaptığı önemli açıklamaları ele alacağız. Hadi başlayalım. Geçtiğimiz günlerde, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, TRT canlı yayınında önemli açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalar, hem Instagram'ın geleceği hem de TikTok hakkındaki iddialar üzerineydi. Bakan Uraloğlu, Instagram ile ilgili yaptıkları görüşmelerde önemli bir mesafe kat ettiklerini belirtti. Bakan, Türkiye'de faaliyet gösteren sosyal medya platformlarının artık Türkiye'de temsilcileri olduğuna dikkat çekti ve bu temsilcilerle sürekli görüşme halinde olduklarını vurguladı. Ülkemizdeki kanunlara ve kurallara uygun hareket etmeleri gerektiği konusunda Instagram'a bazı uyarılar yapılmış. Bakan Uraloğlu, bu sürecin çok uzun sürmemesi için çaba gösterdiklerini ve Instagram'ın yakın zamanda tekrar erişime açılabileceğini ifade etti. Şimdi gelelim TikTok konusuna. Son günlerde TikTok'un kapatılacağına dair bazı iddialar ortaya atıldı. Ancak, Bakan Uraloğlu, bu iddiaların asılsız olduğunu net bir şekilde belirtti. TikTok'un kapatılmasıyla ilgili herhangi bir çalışmanın olmadığını, ancak platformdaki bazı içeriklerle ilgili uyarıların TikTok yetkililerine iletildiğini söyledi. Roblox konusuna da değinen bakan, mahkeme kararı doğrultusunda erişim engeli getirildiğini ve Adalet Bakanlığı'nın bu konuda detaylı bir açıklama yaptığını belirtti. Bu, Türkiye'de sosyal medya platformlarına yönelik yapılan düzenlemelerin sadece Instagram ve TikTok ile sınırlı kalmadığını, diğer platformların da dikkatle izlendiğini gösteriyor. Özetle, Instagram'ın ne zaman tekrar açılacağı konusunda umut verici bir ilerleme kaydedilmiş durumda ve TikTok'un kapatılması şu an için gündemde değil. Bakan Uraloğlu'nun bu açıklamaları, sosyal medya platformları ile ilgili endişeleri bir nebze de olsa gidermiş gibi görünüyor. Eğer bu tür güncel gelişmelerden haberdar olmak ve daha fazla içerik görmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizce Instagram ne zaman açılır? TikTok hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.